Ülkemizde çay tüketimi çok yaygın, vazgeçilmezlerimiz arasında ve sıcak sıcak seviyoruz çayı. Adeta kaynar kaynar içiyoruz. Ancak yapılan bir araştırmaya göre sıcak çay tehlikeli olabilir. Araştırma sıcak içilen çayın yemek borusu kanserine yol açabileceğini ortaya koydu.
Bir demlik bir oturuşta bitiriyorum maalesef.
Çayın kaynama derecesi 94-95 derece. Bardağa alındığı zaman 90 dereceye düşüyor. Bir şeker atıp metalik bir kaşıkla karıştırdığımız zaman bu 85 dereceye, 83 dereceye düşüyor.
Bardağa konur konmaz içen çok insan var.
Tiryakisine göre sabah kahvaltı sofralarının vazgeçilmesi, akşam yorgunluğu atmanın tek çaresi. Sıcacık çay milyonların vazgeçilmezi. Ancak yapılan son araştırma sıcak içilen çayın zararlarını ortaya koydu.
Pek çoğumuz güne çayla başlayıp çayla bitiriyor ancak yapılan bir araştırma bu keyfimize gölge düşürecek gibi duruyor. Uzmanlar sıcak çay içenleri uyarıyor. Kaynar çay içmek yemek borusu kanserine neden olabilir.
Yemek borusu kanserlerinin bu kadar fazla görülmesinin sebeplerini araştırdık ve en önemli sebeplerden bir tanesinin çay olduğunu gördük.
Kaynar.
Boğazınızı yakacak mı?
Aynen. <laughs>
Doğu Anadolu'da sık görülen yemek borusu kanseri üzerine Türkiye'deki farklı üniversitelerden 5 akademisyen harekete geçti. Teşhis konulan 742 erkekle 720 kadının verileri toplandı. Bu hastaların %85'inin çayı çok sıcak içtiği belirlendi.
Sıcak mı içmeyi seversiniz, ılık mı?
Çok sıcak. Ağzımı yakacak yani derecede içmek isterim. Ilık da içilmiyor ki, zevk vermiyor.
Sindirim sistemindeki bariyeri yok ediyor ve kansere sebep oluyor.
Çaydanlıktan bardağa dökülen çayı içmek için acele etmemek gerekiyor.
Sıcak içerim, bir dakika falan beklerim.
65 derecenin altında çay içilmesi gerekiyor. Çayımızı 3 dakika 4 dakika bekleteceğiz.
Öyle mi? Babama söylemem lazım o zaman.